Bizim yaptığımız işi birazcık diyetisyenliğe benzettim senin yaptığın iş. Yani hani diyorsun ya aynı sepete koyma, aynı şekilde ya tek tip beslenilir mi yani?
Evet, evet. Tabii, aynen öyle.
Beslenilmez.
Tabii.
Yani vücudun zaman zaman D vitamini ihtiyacı olur, B olur, A olur, C olur ayırıyorum.
Tabii, kesinlikle.
Bir şey eksik de o zaman onu alabilirsin.
Tabii.
Ama genel olarak dengeli beslenme ve dengeli bir portföy dağılımından bahsediyoruz.
Tabii. Evet. Kesin.
Bilmiyorum doğru ifade edebildim mi?
Tabii, kesinlikle. Dengeli bir dağılımdan bahsediyoruz. Dengeli dağılım yapmak zorundayız. Kendi risk şeyimize göre, kendi risk hedefimize göre bir de kendimiz varlık şeyimizi belirlememiz lazım.
Bize göre.
Tamam, ben Türk lirası bazında varlıklarımı takip ediyorum. O zaman nedir benim ölçtüm geçmem gereken şey? Alternatif para maliyeti. Yani ya enflasyon ya da likit fon getirisi veya repo veya mevduat getirisini geçmem gerekiyor.
Gerekiyor.
Yaptığım kombinasyonun, bu kombinasyonun içinde altın olabilir, hisse senetleri olabilir, olmalı, altın olabilir, olmalı.
Hı.
Yabancı bazı varlık, yani Eurobond, yabancı demeyelim de döviz bazında varlıklar olabilir, olmalı.
Evet.
Önemli bir miktarı TL'de şu anda sabit getirili araçlarda olmalı. Bunun sonucunda belli bir dönem sonunda bakıyorum ya ben bu bir sene ne getirdim? İşte TL bazında %50 getirdim. Kur ne kadar gitmiş? Ama orada tabii biz TL yatırımcısı olduğumuz için yani ikisine birden bakma şeyine bir kere bir de bu da yatırımcılar tarafından çok yapılan yanlışlardan biri.
Hı.
Yani ben işte TL gidiyorsa TL'de olayım, döviz gidiyorsa da öyle bir şey değil bu. Hani bu bir ölçüm birimi. Yani siz yabancı şirketsiniz, tamam döviz bazında ölçtü ama buradaki yerli bir yatırımcısınız. TL bazında yatırımlarınızı ölçmeniz lazım. Enflasyona yenilmemeniz lazım.
Lazım.
Enflasyonun üzerine geçmeniz lazım. Bunu yapmanız yani sizin oradaki şeyiniz, benchmarkınız, ölçütünüz enflasyon. Enflasyonu geçebilmek için neleri kullanabilirim? Ama şimdi TL bazında varlıkları yönetirken varlığımın ağırlığının TL'den oluşması gerekiyor.
Hı.
Bazen sabit yatırımlı, faizli şeyler olur. Bazen hisse senetleri olur. Hisse senetlerinin müthiş getiri yaptığı zamanlar oluyor. Enflasyondan insanları çok yani korumayı geçin üzerine çok geçtiği dönemler oluyor. Mesela ben bir şeye baktım rakamlardan, gerçekten hayret ediyor insan. Yani bir 2020'nin pandeminin tam hani dip noktada veya pandemi civarlarında Mart Nisan'da bir alım yapmış olan ya tabii kimse böyle o kadar zamanlamayı tutturamaz ama yani uzun vadeli yatırımcılar için ne kadar koruduğunu söylemek için söylüyorum.
Tabii tabii.
Hisse senetleri fonuna yatırım yapanların 4 senede, bu geçen sene Temmuz'a kadar %1500-1700 lira varan yatırımları var. Dövizin o sıradaki artışı %400. Enflasyonun artışı %400.
Yani bunları kat be kat geçmiş.
Geçmiş.
Dolayısıyla yani her zaman şey yapmak gerekiyor. O çeşitlenmede yani hiç hisse senedi taşımıyorsanız ne olacak? Bitti gitti yani. Çok büyük bir alternatif zarar ettiniz.
Bitti gitti.
Paranızın hepsi dövizdeyse ne yaptınız o dönemde? Alternatif zarar ettiniz.
Zarar ettiniz.
Rakamları söylüyorum. 400'e 1700, yani bizim fon 1700 getirmiş. Endeks 1100 getirmiş. Yani bunlar binli şeyler. Tabii her zaman böyle dönemler olmaz ama yani demek istediğim yatırım araçlarından belli oranlarla kendi risk seviyenize göre dengeli taşımanız gerekiyor.
Peki.
Aynı yemek gibi işte.
Aynen öyle. Peki altını konuştuk, dövizi konuştuk ve faizlerin ardından borsayı çok fazla konuşmaya başladık bu son konuşmalarda.
Evet.
İstersen bir sonraki programa bırakalım onu da.
Tamam.
Acaba faizlerin düşme trendiyle birlikte dövize mi talep olur yoksa hisse senetlerine mi talep olur? Hisse senedine ne zaman ve nasıl yatırım yapmalı? Onu da diğer programda konuşalım.